Bir reçete programında daha birlikteyiz. Biz bize insandan insanlık hallerinden, ülkemizden ve dünyadan konuşacağımız bir akşamda sohbet edeceğiz yine. Oldukça yoğun bir doğu gündemimiz var biliyorsunuz. Tüm Türkiye iki haftadan beri doğuya kilitlenmiş durumda. Hem geçen hafta yaşanan terör saldırıları sonrasında şehit düşen askerlerimiz ve arkasından da Van'da meydana gelen büyük felaket. Tüm ülkemiz iki haftadır diken üstünde acılarla yoğruluyor. Televizyon ekranlarına herkes kilitlenmiş durumda. Farklı bakış açısıyla ülkemizin doğusu, güneydoğusu üzerinde duracağız biraz. Tabii odak noktamıza son iki hafta içerisinde gelişen olayları alarak konuşacağız. Uzun yıllardan beri Doğu ve Güneydoğu bölgemiz hep tartışma konusu olmuş. Takım sorunlar yaşanmış ve bu sorunların çözüm yolları bulunmaya çalışılmıştır. Tarihin sayfalarını biraz araladığımızda yaklaşık üç bin yıldan beri uygarlıklar, toplu yaşam kurulmaya başlandığından beri sorunlu bir bölge olduğunu biliyoruz. Özellikle bunun son yüz yılına baktığımız zaman Doğu ve Güneydoğu'ya ilişkin sorunların birbirine çok benzediğini, çok benzeştiğini, neredeyse aynı sorunlarla uğraşıldığını görüyoruz. İsyan hareketleriyle, iç çatışmalarla, dini bir takım cemaatlerin isyanlarıyla Doğu ve Güneydoğu'nun yüz yıldır kaynayan bir kazan haline dönüştüğünü biliyoruz. Sadece bunlar da değil. Türkiye'nin yaşanmış en önemli deprem felaketlerinin de hep Doğu'da ve Güneydoğu'da can yaktığını, kurban aldığını biliyoruz. Bugünün Türkiye manzarasına baktığımız zaman aslında çok değişmeyen bir manzara olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu siyasetçilerin, bilim adamlarının, basın dünyasının, tarihçilerin, yazar çizerlerin hemen herkesin kabul ettiği bir gerçeklik. Ve bu öylesine bir kabulleniş ve zaman zaman da teslimiyet düzeyine kadar ulaşmış bir kanıksanmışlıkla kabul edilen bir gerçeklik olarak karşımızda maalesef durmaktadır. Bu işin bir tarafı ancak. Benim bu akşam konuşmak istediğim alan bununla ilişkili olmakla birlikte deprem felaketinden sonra ortaya çıkan manzaraya baktığımız zaman Doğu ve Güneydoğumuza ilişkin olarak bir takım gerçekliklerin üzerinde durmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu gerçeklikler o bölgeye has olan, çağımız modern dünyasında bile maalesef hala değişmemekte direnen ve direten, sosyolojik bir olgu olarak varlığını sürdüren kökleşmiş yapı üzerinde durmak istiyorum. Doğu ve Güneydoğu'ya ilişkin sosyolojik olgularla ilgili bugün yaşadığımız en önemli durumlardan bir tanesi o bölgeye ilişkin gerçeklerin konuşulmamasıdır, konuşulamamasıdır.
Yaklaşık on yıldan beri biraz daha o bölgeye ilişkin sosyolojik olguların konuşulabilmeye başlandığını, tartışılabilmeye başlandığını söyleyebiliyoruz. Bu hem doğrudan bizzat konuşarak o bölgede bir Kürt meselesi olduğu gündeme getirilerek, bazen de dolaylı yoldan televizyonlardaki diziler, magazin programları, spor programları, tartışma programları aracılığıyla yavaş yavaş dillendirilmeye çalışılmakta, ifade edilmeye, anlatılmaya çalışılmakta. Maalesef tüm gerçekliğiyle ne devletin ilgili kurumları, ne bilim dünyası, ne bilim adamları, ne kamuoyu, ne de halkımız çok açıkça konuşamamakta, tartışamamakta, sorunlara çözüm için açık yüreklilikle kendilerini ifade edememektedir. Bunun bir örneğini de Van'da yaşanan deprem felaketinden sonrasında sergilenen tepkilerde ifade edilen bir takım cümlelerde görebiliyoruz. Son otuz beş yıldan beri Doğu ve Güneydoğu'da yaşanmakta olan terör olgusu nedeniyle sözünü ettiğim sosyolojik olguların ve sorunların zaman zaman üzeri biraz daha fazla örtülmekte, zaman geçtikçe de konuşulma olasılıkları da azalmaktadır. Türkiye'nin doğusunun ve güneydoğusunun içinde bulunduğu problemli sürecin çözüm üretilme noktasında da bu yüzden sıkışıklıklar, duvara çarpmalar, kırılma anları yaşanmaktadır. Çok değil birkaç yıl önce o bölgeye ilişkin sorunlardan bahseden insanlar için kötü şeyler söylenebilirken, hatta vatan haini ilan edilebilirken aynı şeyler bugün rahatlıkla konuşulmakta, ancak geçmişte konuşulabilen şeyler bugünse pek konuşulamamaktadır. İçinde bulunulan durum gün geçtikçe bazen ters, bazen düz esen rüzgarlar sebebiyle içinden çıkılamaz bir noktaya doğru evrilmektedir. Van'da yaşanan acı felaket üzerinden konuşacak olursak eğer, Türkiye'nin doğusuyla batısı arasında çok değil bundan on beş yirmi sene önce insanlar arasında bir ayrım, ayrımcılık, farklı bakış açısı hissedilmezken, sezinlenmezken, konuşulmazken terörün beslediği ve terörle birlikte yürütülen ideolojik ve politik mücadelelerle birlikte ortaya çıkan, konuşulmayan, hissedilmeyen bir ayrımcılık ortaya çıkmaya başlandı. Hatta çok fazla dile dökülmeyen siz biz kavramları ortalıklarda dolaşmaya başladı. Ve hatta tartışılır oldu. Doğu ve Güneydoğu'da bir terör eylemi söz konusu olduğunda sanki o bölgede yaşayan bütün halkımız teröristmiş gibi algılanmaya başlandı. Bazı kesimler tarafından çok seslendirilmese, dillendirilmese bile vatan haini ve suçlu ilan edilmeye çalışıldı. Oysa bu depremin gösterdiği bir başka gerçeklik oldu. İnsan olmak hatırlandı. Sen ben, siz biz ayrımı noktasında Türkiye'de yaşanan özellikle kültürel ve ırksal temelli kimlik çatışması olasılıklarının ve buna yönelik bir takım gizli faaliyetlerin çok da işe yaramadığı kendini gösterdi. Bir felaket Türkiye'nin hangi bölgesinde, hangi şehrinde olursa olsun sevgili izleyiciler, herkes insan olduğunu hatırladı. Ve bir bakıyoruz bugün Türkiye'nin dört bir tarafından Van'daki felaket zedelere, o acıyı, o dramı yaşayanlara Yardım kuyrukları oluşmuş durumda. Türkiye gerçeğinden yola çıktığımız zaman Türkiye'nin Doğu Güneydoğu'ya ilişkin algısının bu türden felaket zamanları kırılma zamanları olarak düşünülmeli ve yeniden sorgulanmaları gerekiyor. Türkiye'nin Doğu Güneydoğu'ya kendine, kimliklerine ve ayrışma noktasına kadar gelmiş olan farklılıklarına yeniden bakması, yeniden tartması, kendini eleştirmesi, Türkiye'nin, Türk halkının öz eleştiri yapması gerekiyor. Doğu ve Güneydoğu'ya ilişkin en önemli sosyolojik Türkiye gerçeklerinden bir tanesi budur. Sadece bu da değildir tabii. Bunun da olması yetmemektedir. Yine felaketin gösterdiği başka gerçeklikse bize bir örnek üzerinden konuşmak istiyorum. Şu anki felakette çok sayıda çadıra ihtiyaç olduğu söylenmekte. Yardım kuruluşlarının elindeki çadırların miktarının ihtiyacı karşılayamayacağı söylenmekte ve bunun için çaba harcanmaktadır. Geçen akşam televizyonda izlediğim bir haber oldukça ilgimi çekti. Haberde söylenen şey aynen şu: Türkiye'nin batısında herhangi bir şehirde böylesine bir felaket meydana gelseydi eğer, çadırlarda yaşanan manzaralar, karşılaşılan manzaralar hiç de böyle olmazdı. Çünkü Türkiye'nin batısında yaşayan ailelerin çocuk sayıları ortalama iki, üç ya da dört. Oysa Van depreminin bize gösterdiği gerçekliğe baktığımız zaman Van'da, Erciş'te yaşayan bir ailenin aile efradının toplam sayısı neredeyse on beşi bulmaktadır. Günümüz dünyasında yaklaşık elli yıldan beri değişim içerisinde olan batılı bir toplum olma yolunda ilerleyen Türkiye gerçeğine baktığımız zaman, dünyadaki modern aile kavramına baktığımız zaman, Afrika'nın bazı bölgeleri, bazı Arap ülkeleri, bazı Güneydoğu Asya ülkeleri gibi hala gelenekselliğin, katı geleneksel baskının, dini eğilimlerin yoğun olduğu ülkeler dışında batılı, modern, çağdaş, uygar hiçbir toplumda hiçbir aile on beş kişiden oluşmamaktadır. Batıdaysa yaklaşık yüz elli yıldan beri böyle bir aile yapısı kalmamıştır. Ne demek bu? Genel geçer ifadelerle söyleyecek olursak eğer, ülkemizin doğu ve güneydoğusunda maalesef hala geleneksel değerler, aşiret yapısı, toplumu baskı altında tutan köklü aile gelenekleri tüm ağırlığıyla toplumun üzerinde baskısını oluşturmakta ve zaman içerisinde bunlar modern hayatın ihtiyaçlarını karşılayacak değişim ve dönüşümü gösterememektedir. Bu bir realitedir orada. Bunu oluşturan pek çok sebep vardır elbette. Örneğin o bölgenin coğrafi yapısı, bitki örtüsü, inanç yapısı, kültürel altyapısı, yaşam kültürü, olanakları, bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman pek çok açıklamayla, pek çok gerekçeyle o bölgedeki geleneksel katı feodal yapının, aşiret düzeninin sürdüğünü ve hatta sadece o bölgede sürdürülmekle kalmayıp o bölgeden Türkiye'nin başka şehirlerine, başka bölgelerine göç edenler içinde ve Türkiye dışındaki pek çok ülkeye, pek çok coğrafyaya göç edenler içinde benzer aile yapısının, benzer sosyal örgünün devam ettirildiğini ve bunun bir tür koruma içgüdüsüyle, güçlü durma içgüdüsüyle, varoluşunu sürdürme içgüdüsüyle devam ettirildiğini görüyoruz. İşte Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğusu'nun bugün üzerinde en çok durulması gereken ve çözümlenmesi gereken temel sorunu budur sevgili izleyiciler. Doğu ve Güneydoğu'daki sosyolojik yapı modern, çağdaş normların yerine getirilebildiği bir sosyolojik yapı oluşturula, oluşturamamıştır. Bu hale dönüşememiştir, değişememiştir, gelişememiştir. Bu yapı devam ettikçe sevgili izleyiciler, bunun üzerine pek çok şey oturtularak sorunlar yumak haline dönüştürülebilir kötü niyetliler tarafından. Terör örgütü de, terörden beslenen siyasi yapılanmalar da, onun üzerine oturtulmuş kimlik ayrıştırma çabalarının da altında yatan temel gerçeklik budur. Maalesef Türkiye'deki siyasi yapılardan, siyasi partilerden terör örgütüne kadar herkes mevcut durumdan nemalanmaktadır ve nemalanmıştır. Çok basit bir örneğini vermek gerekirse eğer, Doğu'nun herhangi bir ilinden bir aşiretin desteklediği bir kişi, bir fert, bir birey o desteklenmediği sürece milletvekili seçilememiştir. Ve on yıllar boyunca da Türkiye'deki siyasi çalışmalar, siyasi partiler ve siyasi liderler bu durumdan hoşnutmuş gibi varlığını kabul etmiş bir tür teslimiyetçilikle bundan yararlanmaya, siyaseten örgütlenip güçlenmeye çalışmışlardır. Bugün de maalesef Doğu ve Güneydoğu'da siyaset yapan, siyasetle uğraşan hemen herkes, her siyasi görüş, her siyasi parti mevcut durumdan beslenmektedir. Terör örgütü de bundan nemalanmanın yollarını bulmuştur ve bunu kullanmaktadır. Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu'suna baktığımız zaman belli aşiretlerden terör örgütüne asla katılımın olmadığı biliniyor. Ve aynı aşiretlerden terör örgütüne katılım olmamakla birlikte emniyet ve polis içerisinde çok sayıda devlet memuru olduğu ve aynı zamanda korucu olduğu da biliniyor. Hatta Doğu ve Güneydoğu'da bazı aşiretlerin binlerce korucusu olduğu biliniyor. Birer ordu gibi korucu beslendiği biliniyor. Bütün bu yapıya baktığımız zaman devletin de aslında Doğu ve Güneydoğu'daki bu katı kırılamaz yapıyı kullandığını ve zaman zaman hatta onun güçlenmesi için istemeyerek de olsa destek verdiğini ve çaba harcadığını görebiliyoruz. Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu'sunda yaşanan gerçekliklere baktığımız zaman gördüğümüz çok açık manzara burada kendisini göstermektedir. Bu sorunların yaşanmaz niteliklere büründürülebilmesi ve ortadan kaldırılıp daha çağdaş normlarda topluma haline dönüşebilmesi için bunu ortaya çıkartabilecek turnusol kağıtlarından bir tanesi de maalesef felaketlerdir. Felaketler biraz önce söylediğim gibi bize insan olduğumuzu hatırlatır. İnsan olduğumuzu hatırladığımızda ise sorun yaşayanların sorunlarına destek olmak için, çözüm üretmek için çağdaş modern yöntemler kullanırız. Geleneksellikten beslenen ilkel sorunların, ilkel ilişkilerin, aşiret ilişkilerinin yarattığı sorunları çözmek için modern yöntemleri kullanmayı bir kenara atarız ama felaket zamanlarında o sosyolojik katı yapıyı yok edip bir anda silip modern ve çağdaş bir toplum halinde seferber oluruz.
Van depremine baktığımız zaman Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğusu için gördüğümüz sosyo- sosyolojik manzaralardan bir tanesi de budur. Yine felaket bağlamında olayları ele aldığımız zaman bu yapının, bu katmanlaşmış yapının modern çağdaş bir hale dönüştürülebilmesinin yolları yok mudur acaba? Elbette var. Bunlar da çok uzun zamandan beri konuşulmakta, tartışılmakta. Bazı bakış açıları var ki maalesef oralardan yakalanmak istenmemektedir sorun. Yaşanan temel sosyolojik problemlerin odak noktasında yer alan o yumak, sorun yumağının çözülebilmesi, açılabilmesi için bir takım yöntemler geliştirilmesi gerekiyor. Bununla ilgili çok fazla yazıldı, çizildi, konuşuldu ancak programın başında ilk sözünü ettiğim bir gerçeklik maalesef kendisini burada göstermektedir. O da enine boyuna tüm gerçeklikler konuşulamadı. Konuşmaya çalışanların çoğu da biraz dışarıdan görenler, hatta zaman zaman da ahkam kesenler oldu. Aslında benim de biraz şu an yaptığım gibi yani. Ama ben şunu açıkça söyleyebiliyorum. Doğu Güneydoğu'da yaklaşık sekiz yıl çalışıp görev yapmış biri olarak, az çok o bölgeyi incelemiş biri olarak söyleyebiliyorum ki o bölgenin içinde bulunduğu koşulların olumsuzluklarının ortadan kaldırılabilmesi için konuşmak, yazmak, çizmek, tartışmak çok işe yaramamaktadır. Bu sorunları yaşayan insanların çözüm istemeleri gerekiyor. Çözüm için çaba göstermeleri gerekiyor ve onların seslerini duyurabilmeleri gerekiyor. Maalesef çok uzun yıllar boyunca Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan insanımızın sesi çok fazla çıkamadı. Bir anlamda devlet o bölge insanına ve o, co- o coğrafyaya geçmiş yılların olumsuz deneyimlerinden kaynaklanan sebeplerden dolayı potansiyel suçlu gibi baktı. Ne zaman Doğu ve Güneydoğu'dan birileri sesini çıkarmaya, sesini duyurmaya, sorunlarını ortaya çıkarmaya, sermeye çalıştı, ya susturuldu, ya suçlu ilan edildi ya da kendilerini suçlu hissetmeye, hissettirilmeye çalışıldı. Olumsuz tablonun ortadan kaldırılabilmesi için gerçekten konuşulmaları gerekiyor bu konuların. Hem de her zeminde. Devletin ilgili kuruluşları, siyasetçilerin, bilim adamları, ticaret erbabının, sanayicilerin, sivil toplum örgütlerinin, eğitimli insanların, eğitimsiz insanların, demokrasi için var olması gereken tüm katmanların, kurum ve kuruluşların elini taşın altına sokması gerekiyor. Sadece bu yeterli değil tabii. Her şey açık açık konuşulmalı ancak Türkiye az çok bugün toplumsal yapısıyla pek çok Batı ülkesinin yaşama dönüştürdüğü modern çağdaş toplum özelliklerini göstermeye başlamıştır. Eksikliklerine rağmen bu kazanımların Türkiye'nin dört bir tarafına homojen dağıtılabilmesi gerekiyor. Yani Türkiye'nin elinde bulundurduğu zenginliklerin Türkiye'nin her bölgesine homojen dağıtılıp homojenize edilmesi gerekiyor. Ülkenin kazanımlarından, ekonomideki gelişmelerinden Türkiye'nin batısı gibi doğusunun da katma değer elde edebilmesi gerekiyor. Katma değer kazanabilmesi gerekiyor. Bunun sağlanması gerekiyor. Bu da devletin elinde bulundurduğu olanaklarla sağlayabileceği altyapıyla mümkün olur. Nedir Peki bu altyapı? Bu altyapı insana yapılan, yapılan yatırım. Doğu ve Güneydoğu'da insana daha fazla yatırım yapılması gerekiyor. İşte burada kadın erkek ayrımında ortaya çıkartılan çözüm yöntemlerinden biri gibi, pozitif ayrımcılık gibi doğudaki insanımıza da pozitif ayrımcılık yapılması gerekiyor biraz. Yani insana yatırım yapmak gerekiyor. Peki insana yatırım yapmak dediğimiz şey ne? Sorun burada kilitlenmektedir. Geçmiş yıllardaki siyasetçilere, devletin kuruluşlarını idare edenlere, bürokratlara sorduğumuz zaman genellikle şöyle bir cevap alırız. Türkiye'nin batısında pek çok şehre yapılmayan altyapı yatırımları Doğu ve Güneydoğu'ya yapıldı. Gerçekten de Türkiye'nin Doğu ve Batı, Güneydoğu'sundaki pek çok kente, kasabaya, köye, mezraya yapılan fiziksel altyapı yatırımlarının pek çoğu örneğin Trakya bölgesine yapılmamış. Bu bir realitedir ve elli yıllık realitedir. Ancak sözünü ettiğimiz altyapı yatırımı bu değildir. Sözünü ettiğimiz altyapı yatırımı Türkiye'nin var olan, içinde bulunduğu durumun yarattığı insan profilinin, yaşam biçiminin, yaşam tarzının, dünyaya bakış açısının homojenize edilmesidir. Buna altyapı yatırımlarına dönüştürülmesidir. Böylesine felaket zamanları da bunun için bir fırsat olarak değerlendirilmelidir ve bunun için de yola çıkılmalıdır. Bugün haberlerde izlediğim bir şey, bir televizyon kanalının şöylesine geçiştirdiği bir haber. De pek çok sanatçının bir araya gelerek yardım konserleri düzenlemesi ve bizzat Van'a giderek yardım faaliyetlerinde bulunması artık Türkiye'de insana yatırım yapmanın zorunluluğunun bir göstergesidir. Şu yapılmamalı. Türkiye'nin eğitim sorunu sanki sadece Doğu ve Güneydoğu'nun eğitim sorunuymuş gibi algılanmamalı. Nerede okula gönderilmeyen bir kız çocuğu söz konusu olsa bugün aklımıza hemen Türkiye'nin Doğu ve Güneydoğu'su gelmektedir. Oysa bu sadece Doğu ve Güneydoğu'nun sorunu değildir. Tüm Türkiye'nin, Türkiye'deki kırsal kesimin temel sorunudur. Karadeniz'de de, Marmara'da da, Trakya'da da kız çocuklar, kırsal bölgelerde yaşayan kız çocuklar okutulmamaktadır. Bu geleneksel değerlerden beslenen şehir hayatına adapte olmuş ailelerde de kız çocuklar hasbelkader okutulmakta ancak onlar da iyi kocalar bulsunlar diye okutulmaktadır. İşte zihniyet olarak baktığımız zaman, insana yatırım olarak baktığımız zaman sorun olarak gördüğümüz temel sosyolojik sorun yumağı burada kendisini göstermektedir. Türkiye'nin insan profilinin, bu insan profilini besleyen çağdaş normlarla bezenmiş aile yapısının, kent hayatına adapte olmuş insan topluluklarının tüm zenginliklerden eşit yararlanabilmesi modern hayatın gerekliliği olarak görülmelidir. Türkiye'nin yaşadığı bu çifte standardın ortadan kalkmasının formülü budur. Biz buna ne diyoruz kabaca? Sosyal adalet diyoruz. Bu bağlamda baktığımız zaman aslında bir anlamda Türkiye'deki kadın erkek eşitsizliği sorununun altında yatan temel sebep de zaten budur. Sosyal adalet kavramının toplum tarafından içselleştirilememiş olması ve hatta maalesef siyaset arenasının, ülkemizdeki siyasi yapının, siyasi biçimin, demokrasinin içinde bulunduğu sorunlu durumun da yarattığı bir realitedir bu. Türkiye'deki siyaset de bu sosyal adaletsizliklerden beslenmekte, büyümektedir.
Bizdeki demokrasinin kadük kalmasının sebeplerinden bir tanesi de budur işte. İşte Doğu ve Güneydoğu gerçeğinden yola çıktığımız zaman sadece Doğu ve Güneydoğu'yu düşünerek değil, Türkiye gerçeğini düşünerek sorunlara temelden bakış açısı üretmemiz gerekiyor. İnsana yatırım dediğim bir noktada da buradan başlamamız gerekiyor. Bunun en temeli de eğitimdir işte. Sadece bu da değil tabii ki. Şimdi Doğu Güneydoğu gerçeğine baktığımız zaman gördüğümüz bir başka manzara şu. Devletin o bölgeye uyguladığı çeşitli politikalar. Zaman zaman çifte standartlar, zaman zaman yanlışlıklar, zaman zaman abartılmış doğrular ve zaman zaman da gereğinden fazla çözüm çabası. Maalesef bunların hepsi Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan insanlar arasında bir asimetri yaratmaktadır. Farklılıkları besleyen bir durum ortaya çıkartabilmektedir. Böyle olduğunda da bir başka manzarayla karşı karşıya kalıyoruz bunun beslediği. O da şu, Doğu ve Güneydoğu'da ortaya çıkan bu asimetrik tablo Türkiye'ye yansımakta. Türkiye'de bir asimetrik tabloya dönüşmekte. Bu kimlikler üzerinden ifade edilerek alt kimlikler ortaya çıkartılmaya çalışılarak gürültü koparılmaya çalışılıyor. Bugünkü dille, siyaset ağzıyla söyleyecek olursak eğer, milliyetçilik rüzgarları esmektedir. İşte bu da bir başka hastalığımız olarak kendisini göstermektedir. İçinde bulunulan sorunlar yumağı maalesef Türkiye'de alt kimliklerin ortaya çıkmasını, büyümesini, beslenmesini sağlamakta. Zaman zaman ırkçı, milliyetçi söylemlerin ayyuka çıkmasına sebep olmaktadır. Bu durum felaket zamanlarında üstü örtülerek saklı tutulmaktadır. Van felaketinde yaşadığımız bu acılı günlerin tablosuna baktığımız zaman bir kere acı herkes tarafından paylaşılmakta ve depremzedelerin, felaketzedelerin yaşadıkları acılar herkes tarafından bir şekilde çaba harcanarak dindirilmeye, azaltılmaya çalışılmaktadır. Bu son derece insani bir davranıştır, insani bir bakış açısıdır. Bunun gerekçeleri ne olursa olsun, çağdaş bir bakış açısı ve sosyolojik olarak tabloyu incelediğimiz zaman bunun altında yatan diğer durumları da gözden kaçırmamamız gerek. Sadece insani gerekçelerle mi yardım ediyoruz, yoksa bunun başka sebepleri de var mı? İşte bunun modern toplumlarda açıkça tartışılabildiğini görüyoruz. Türkiye'nin temel sorunlarından bir tanesi de bu sevgili izleyiciler. Bunları açıkça tartışamıyoruz. İnsanlar acılı durumlarda birbirlerine yardım etmelidirler. Son derece insani bir şeydir. İnsan erdemlerinden, onurlu insanın davranışlarından biridir bu. Yapılması gereken şey budur. Bunu yapmayan ayıplanmalıdır. Gerekçesi ne olursa olsun. O bir tarafa konmalıdır. Evet. Ama bunu yapma sebeplerinin neden insanlar birbirlerine yardım ederler? Felaket zamanlarında insanlar birbirlerinin yardımına niçin koşarlar sorusunu sorduğumuz zaman olumsuz cevaplar olabileceğini de aklımızda bulundurmamız gerekiyor. İnsanlar çıkar amaçlı birbirlerine yardım edebilirler. Başka çıkarlar elde etmek için bunu yapabilirler. Bir şeylerin üstünü örtmek için bunu yapabilirler. Bunlar ayrı. Ve her zaman da felaket zamanlarında bu tür olumsuzluklar çok azınlıktadır, mutlaka olmuş. Bunu suistimal edenler olmuştur, yardım yolunu kullanarak çıkar sağlamak isteyenler olmuştur gibi pek çok olumsuzluk olabilir. Tarih boyunca da olmuştur ve azınlıktadır dediğim gibi. Ama burada kritik bir eşik vardır. Eğer Bu yardımın gerekçeleri, felakete uğramış insanlara yardım etmenin gerekçeleri, temelinde yatan insana dair o etik ve ahlaki değerleri erozyona uğratmaya başlamışsa burada ciddi bir sorun var demektir. İşte Türkiye gerçeğinde de Van depreminin bize sorgulatması gereken en önemli sorulardan bir tanesi budur. Van'da yaşanan felakete yardım etmek için topyekün harekete geçen Türkiye'de bu yardım ediş çabasının arka planında yatan sosyolojik gerçeklikler ne kadar insani ve ne kadar etiktir? Bunun da sorgulanması gerek. Yüreğimizden geçen tamamen insani sebeplerle olması, bir günah çıkarma, bir af dileme, kendini affettirme, bir iyi niyet gösterisi, gelecekte bundan bir beklenti çıkarabilir miyim umudu olmamasıdır. Bütün bunları bir yana ayırdığımızda sevgili izleyiciler, işin bir başka gerçekliği daha vardır. O da felakete uğrayan Van'daki insanımızın sergilediği manzara. Felakete uğrayan insanlar yardımı daima olumlu karşılamışlardır. Hep böyle olur. Yardımı reddetmek bir anlamda ayıp karşılanmıştır. Ancak yardıma ihtiyaç olmayan insanların yardıma ihtiyacı varmış gibi suistimalleri söz konusu olabilir. Van'da yaşanan deprem felaketinde de maalesef bunun minicik de olsa örneklerini yaşadık ki bu oraya da özgü değildir. Tüm dünyada felaket zamanlarında, felaket bölgelerinde felakete uğramış gibi ama felakete uğramadığı halde, zede olmadığı halde zedeymiş gibi davranan sahtekarlar mutlaka olmuştur. Bundan sonra da olacak. Van depreminde de çok minik bir azınlığın oradaki felaketi suistimal ettiğini, zedeymiş gibi davranarak kötü niyetli hareket ettiğini ve davrandığını görüyoruz sevgili izleyiciler. Ancak buradan bir şeye çok dikkat etmek gerekiyor. Azınlığın, minik grupların ya da birkaç bireyin yaptığı ettiği hatanın tüm topluma mal edilmemesi gerekiyor. İşte dikkat çekilmesi gereken, üzerinde durulması gereken konulardan bir tanesi de budur. Nasıl ki Doğu ve Güneydoğu'da yaşayan insanımız, Kürtler terörden bıkmış, kurtulmak istiyorsa, teröristler sadece bir azınlıksa, kötü zamanlarda kötü günleri suistimal edenler de azınlıktır. Türkiye'nin genel geçer bakış açısının da burada bir takım kopukluklar ve sorunlar yaşadığını maalesef görebiliyoruz. Bu akşam da vaktimiz doldu sevgili izleyiciler. Ben Şaban Beyazpınar. Huzurlarınızdan ayrılırken sağlıkla ve esenlikle kalın efendim. Sürçülisan ettiysek affola.